Merhaba arkadaşlar, bugün yepyeni bir oyun inceleme videosuyla daha karşınızdayım ve bugünkü inceleyeceğimiz oyun F bir iki bin yirmi. F bir iki bin yirmide Melbourne'de, e, Sebastian Vettel'le beraber tur atacağız. Bakalım yarış nasıl sonuçlanacak. iki bin yirmi sezonu, e, aslında Ferrari için pek de iyi geçmemişti. E, altıncı sırada bitirdi Ferrari. Gene Hamilton'ın ve Mercedes'in şampiyonluğu aldığı senede AlphaTauri ilk kez, yani AlphaTauri ismiyle ilk kez F birde yarışmıştı. iki bin on dokuza kadar Toro Rosso olarak biliniyorlardı. Sonra Racing Point ve Renault'un da son senesiydi bu sene. Haydi bakalım. Evet, Hamilton pole'de, yanında Leclerc, üçüncü sırada Albon, dört Vettel, beş Verstappen, altı Bottas. Yarışa başladık. Bu arada çok fazla yağmur var. Çok fazla yağmur var. Hemen ilk virajdan sırayı aldık ama evet, şu anda sırayı farkı açıyoruz. Hamilton Leclerc'i geçti. Ben bayağı erken fren yaptım. Leclerc şimdi Hamilton'ı geçti. Hamilton ve Leclerc arasında bir çekişme var bakalım. Evet, Hamilton çekişmenin üstüne gibi duruyor. Biz bu arada bayağı bir fark açtık. Yarış stilini casual'a aldım ve şu anda bayağı bir fark açılmış durumda. Evet, ses gelmiyor. Herhalde bunu ayarlamak lazım. Ben şeyi demosunu konsola indirdiğim gibi oynadığımdan ayarlamadım. Yalnız bu arada ciddi bir yağmur var. Melbourne'de en hızlı ilk sektör şu anda bir, bir nokta sekiz ile en hızlı dereceye doğru gidiyoruz. Bu arada bakalım en hızlı tur derecesini kaç dakikayla alacağız. Hala Hamilton ve Leclerc iki üç, Red Bull'lar dört ve beş. Bottas altıncı. Haritadan yanlış görmediysem bu arada kötü çarpıştık. Hamilton geliyor. Vettel Hamilton çekişmesine doğru gidiyor yarış. bir dakika elli saniye ile en hızlı turu aldım. Yalnız bayağı yağmur var. Bayağı bir yağmur var. Hani sürüşü cidden, sürüş açısından cidden zorluyor. Çünkü kameraya da yansıyor. Bu arada Hamilton sıfır nokta beş saniyeye kadar indirdi farkı. Hadi bakalım.
Güzel. İyi bir dönüş. Şimdi Hamilton'la olan farkı arttırıyoruz. En hızlı, en iyi ilk sektör derecesi geldi. Haydi bakalım. Hamilton yine kapatmaya çalışıyor farkı da. Düzlüklerde bayağı iyi fark açıyorum ben. Of, kötü oldu. Bariyere çarpmamız kötü oldu ve Lewis Hamilton geçiyor. Hamilton geçiyor. Ve bir saniyeden de fazla oldu fark. Şu düzlüklerde kapamamız lazım ama iki bin yirmi Mercedes'te bambaşka bir araç. Hani geçen sene, yani o sezonu altıncı bitiren araçla birinci bitiren araç ve, e, takımlar şampiyonasında ikinci olan takımdan daha çok puan toplayan bir adamla mücadele ediyoruz. Yanlış hatırlamıyorsam Hamilton iki bin yirmide tek başına takım olsa takımları alıyordu. Yani o kadar iyi yarışmıştı o sene. Şimdi burada Hamilton en hızlı turu da aldı. Yani Vettel'le zorlamaya çalışıyoruz ama Hamilton aşırı hızlı ve yağmur da var. Hani Allah'tan şeyi açtım. Ee, bu yeşil okları açtım yani. Onlar da olmasa biraz zorlanabilirdik. Haydi bakalım. Basıyoruz şu anda. Lewis Hamilton farkı açıyor ama. Lewis Hamilton yani bayağı bir fark açıyor. Yalnız hala Bottas Albon'u geçemedi. üç dört beş hala aynı. Haydi bakalım. Hamilton bir buçuk saniyeye kadar çıkardı farkı. Yani şöyle şu kaç tur kaldı zaten? Üçüncü turdayız. Şu iki turda kapatabilirsek süper olacak. En iyi sektör derecelerimizi yapıyoruz. bir kırk dört en iyi de-, tur derecemiz. Ve bunu kırca-, bu rekoru kıracağız. En hızlı tur derecesi yok. Evet, bir kırk bir Lewis Hamilton. bir kırk ikide biz yaptık. Küsuratlı Hamilton önde. Gene bir saniyeye, bir saniyeyi çıkardı farkı. Hamilton.
Haydi bakalım. Biraz farkı indirmemiz lazım. Yani iki tur var. En iyi sektör derecesi geldi. Mor sektör geldi. Ama karşımızdaki araç Mercedes ve aracı kullanan isim de Hamilton olunca farkı kapatmak çok zor. Haydi Vettel. Evet. Hamilton açıyor farkı. Yok, bu arada nokta sekize indirdik. Düzlükte iyi bir fark indirdik. Şimdi viraja doğru geldik. Nokta altı. Hamilton gene yedilere çıkardı. Haydi. Son tura gireceğiz. iki mor sektör derecesiyle geliyoruz. sıfır nokta beş. Ya bir de yağmurlu yarış şey de açık değil. D R S de açık değil ve bir kırk bir beş yüz yirmi dokuz en hızlı tur. Haydi. Dışarıda kaldık. Fark bayağı kapandı şu anda. Ama Hamilton yine farkı açıyor. Son tur artık. Melbourne'de. Hadi bakalım. Kazanmak için son ataklarımızı yapacağız. Benzin sıkıntısı da mı var? Yok. Daha şey tur sıfır nokta yirmi üç tur diyordu. Haydi. Şurada azaltmamız lazım. Şu düzlükte farkı azaltmamız lazım. Evet, bu düzlük baya önemli bir düzlük. İlk sektörde istediğimiz dereceyi yapamadık. Lewis Hamilton farkı yine nokta yedi sınırına çekti. Hadi. Abi adamı yakalayamıyoruz yani. sıfır nokta beşten aşağı indiremedik daha farkı. Ve artık son sektör, yani atak yapma şansımız da yok. Yani çok az. Evet, artık son düzlük. Ve Lewis Hamilton Melbourne'de galibiyeti alıyor. sıfır nokta altı saniye ile kaybettik galibiyeti. İkinci sırada bitirdik.
Adam aldı. Evet, günün sürücüsü seçildi. Vettel. Güzel. Adam ilk turdan liderliği aldı. Bırakmadı ya Allah. Vallahi Mercedes iyi çalıştı. Toto Wolff mutlu. Hamilton'ı görüyoruz. Çok iyi savunma yaptı. Yani dediğim gibi sıfır nokta beşin altına hiçbir şekilde farkı indirmediler. Mercedes'le Hamilton, Melbourne'ün galibi ve podyum. Hamilton, Vettel ve Leclerc. Charles Leclerc üçüncü olmuş. Hamilton galibiyetini kutluyor ve şampanya partisi. Şampanya partisi. Böylelikle biz de bir videonun daha sonuna geliyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Daha fazlası için takipte kalın ve hoşça kalın.